Aman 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 yandım. Saat 5.30.
Evet ya, saat
5.30 ya. Bir saat geçmiş ha.
Saat bir saat oldu.
Yani trafik de vardı ya. Samanyolu yakın olsa iş güzel. Çok uzak ya.
Bura kesim yer anlaş.
Abi bir tane amele olsun.
Evet.
Vallahi bir tane amele olsun. İnsan işi çok iyi yapması gerekiyor. Eleman yok, eleman. Eleman eksikliği çok.
Abi bağırdım buraya da buraya gitti artık.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aa, senin burada var ciddi.
Hadi bırak.
Ama şimdi baba sahibinin evi ya.
Hı?
Benim evin sahibi bir tane evini ona tutuyor.
Allah Allah.
Valla yani eski Cem'in evi var ya.
Evet.
Onun aşağısında da o var. Orası çok güzel.
Hadi hayırlısı. Aa. Mesut abi hoş geldin Mesut abi. Sen gel. Mesut Aydın. Mesut Hoca sesin anlaşılmıyor. Abi Serhat'la muhabbet ediyorduk, ondan gelmiyordu sesi. Mesut Aydın da burada. Mesut abi, Serhat'tan şarkı istiyor musun, şarkı? Mesut, bak bizimkilerden bir tek Mesut abi benim canlı yayınıma katıldı. Ya sen bir tanesin, bir tane.
Ora bırak, ora bırak.
Ama ses gitmiyor ya diyor ya, ses anlaşılmıyor diyor.
Mesut abi bir vardır bir yoktur. Evler zaman içinde, kalbur zaman içinde.
İstiyorum kardeşler diyor. Kız diyor.
Allah Allah.
Ankara'nın bağları gelsin mi?
Ankara'nın bağları bilmiyorum ki oraya.
Ha. Ya bu arkadaş da Türkçe bilmiyor.
<laughs> Ankara'nın bağları.
Öyle değil ya. <laughs> Bizim bile başlamıyor.
Nasıl başlıyor?
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yollar.
<laughs> Mesut abi biliyor. Mesut abi söylesin.
Ya Mesut abi nasıl söylesin? Mesut abi iş güç nasıl gidiyor? Neredesin? Mesut abi gitti mi?
Şey olan mesela Cemil abi ikisi beraber sabah.
Ha bugün şey gitti. Aleykümselam. 18 TT 018. Çek sağa, çek sağa.
Sağ çek sağ çek sağ.
Ya, şey değil mi? Fuca demedi.
Yo yo Oğuz'a gitti de.
Ha. Yo Brest'e git.
Sabah geldi ya.
Mesut abi Brest'e gitmedin değil mi?
Yo şey gitti ya. Ali ile bir savaş gitti artık o gitmedi.
Ali Savaş gitti. Yemin ediyorum tam onların işi. Orası var ya tam onların işi. Ne zaman gideceksin abi? Ha eve gidiyorum diyor.
Eli yoldadır.
Valla biz de eve gidiyoruz abi.
Bir de holda.
Hacer Toprak selam aleyküm. Aleyküm selam. Yarın gideceğiz hoca.
Mesut abi durma te.
Hey.
<laughs> Hayır durma te.
Hemen şey. Aleyküm selam. Ahmet Jotiya.
Ahmet Joti.
Mesut abi Dırmate. Ben Mesut abi seviyorum vallahi ya. Abi nerelisiniz?
Seven seven zar.
Muşluyuz. Dırmate başı. <laughs>
Durma te başı baş seni seven öldü zalim.
Mesut abi senin hemşerin gitti mi Ankaralı?
Bin var mı?
Biz Muşluyuz. Ama Fransa'da oturuyoruz.
Adını söyle yarim. Bugün yine yalnızım.
Güzelmiş abi, ben de Güzelmiş abi, ben de İzmirliyim. Ben İzmir'de okudum ya.
Abi güzel.
Lise İzmir'de okudum. Urla'da.
Oy
Arkadaşlar hoş geldiniz.
oy amremin.
Yayını beğenebilir misiniz arkadaşlar?
Şevşu disabutari erşevlemen derud bari Berinam kure.
Mesela Mesut abiyle kim gitmiş? Cemil abi.
Sabah geldik gazlar aldılar ya.
Hayırlı gene hoca. Abi görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.
Kadare Esre şerin çavemin hur hur bari. Esre şirin çavemin hur hur bari.
Arkadaşlar hoş geldiniz. 19 kişi var.
Roçu ava disa butari Dil kever disanı bari Berinam kure bu kadare Esre şirin çavemin hur hur bare.
Ahmet Jutiye selamun aleyküm. Rahmetullahi berekat. Ahmet. I don't know Arabi.
Arkadaşlar Arapça bilmiyorum ya.
Disa bu tari derdu kul disa limin dibari birinam kure u pır xedare esre şirinci Hur hur dibare Roçu ava disa bu tari
Zeynep hoş geldin. Beyhuda Gügül. Aleykümselam. İsmet bu ne mi gene? Anlamadım.
Pır hayale esre şirinci çavemin hur dibari. Roçu ava disa bu tari birinam kure
Hoş bulduk, bizimkini attın yakışmadı bir daha. Zeynep. Ben onu atmadım. O öyle istedi. Kötü bir şey yapmadım ben yani. Ne mutlu Türk'üm diyelim. Arkadaşlar hoş geldiniz ya Allah. Batuhan hoş geldin. Batuhan bak. Bak yine aynı şeyleri yazıyorsun. Seni şikayet ederim bak. Saçma sapan konuşma. Vallahi atarım. Atarım, aynı zamanda şikayet ederim seni. Yani hani sohbet etmek istiyorsan düzgün sohbet edebilirsin. Sıkıntı yok. Milliyetçilik böyle yalan mağaranıza böyle şeyler sakın yazma. Yakışmıyor arkadaşlar. Yapmayın böyle şeyler. Dur dur atmasın. Yo atmayacağım. Atmayacağım ama yakışmıyor yani. Bu arada hepinize hoş geldiniz. Azerbaycan'dan selamlar. Aleykümselam. Azerbaycan çok selamlar. Zeynep bak sen de onu destekleyecek hareketlerde bulunma.
Ne mutlu Türkiye'de. Eyvallah kardeşim. Bak atmayacağım. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz? Aleyküm selam. Hoş gelmiş. Bay bay. Arkadaşlar yani nefret duygusu olanlar zorla buraya gelmiyor. Ben sizi zorla getirmiyorum. Gidebilirsiniz de. Kötü mesaj yazmayın. İyi bir şey değil. Bu arada herkes hoş gelmiş. Abi arabada da yayın açmasın. Nerede açacağım? Evde mi açacağım? Damda mı açacağım? Nerede açacağım kardeşim?
Ama normalde sıkıntı yok. Ben bazen şarkı söylemiyor, söylüyor.
USB olması gerekiyor. Bize USB giriş var ya.
Evet.
Söylüyor.
USB normal telefon bağlamıyor olmuyor.
Normal bağlanmıyor bu. Bluetooth'ta bağlanmıyor. Kabloyla bağlanıyor. Yani mesela şey olsa, USB kablosu olsa bağlanıyor. Ya bende var da bende iPhone'un şarj aleti var da uymuyor. Uyuşmuyor.
Ha.
Vallahi. Şu an hoş geldin kardeşim. Kadir Esedov. Hoş geldin kardeş. Hoş geldin Kadir Esedov. Nasıl kardeşim? Bu arabada bir ses var. Yemin ederim öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Ya bildiğin bu teyp böyle öne çıkıyor.
Azerbaycan'a çok selamlar. Ne öyle böyle değil. Hoş geldin Arz Remü. Ahmet Jutiya. Kardeşler. Kardeşimiz. Eyvallah. Bu da benim düzyem kardeş. <laughs> Öyle bir bakış attı.
Bir bakış baktım, yüreğimi yaktı.
O kim diyor şey diyor. Oğuzhan diyor. Evin ortasına bir tane çöp attım diyor. Eser gidip geliyordu bakıyordu. Eser gidip geliyordu bakıyordu. Baktı boşmuş, tekrar attı yere.
Ben de izledim.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Aa, bir şey yapmadım.
Hele bak bak.
Canavar gibi.
Size trafik göstereyim ya. Trafik. Yanında bir saatim var. En fazla en az bir 40 dakika var vallahi. Uykumu getirme. Türkiye'ye yazmaya başladım.
Hı?
Azerbaycan'a selamlar bu arada.
Azerbaycan, Azerbaycan, Azerbaycan lili.
Osimhen hoş geldin. Abi bak Osimhen burada, Osimhen. Adam Galatasaraylı.
Osimhen, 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 Osimhen.
Hey hey. Ders yapma. Ya yapma yapma şimdi polis görürsün.
<laughs> Kendisi öyle, ben öyle yapıyorum.
Ha.
O çu ava O Si men O Si men O.
Bismillah. Yapma ya.
<laughs>
Vallahi alırım ya. Ahmet Jutiye ben seni anlamıyorum kardeşim, Arapça yazma ya. Ben Arapça okulundan mı mezunum?
Arabiko.
Ya bir Arapça yazıyor ya o.
Zeynep Arapça biliyor.
Elhamdülillahi Rabbil.
<laughs> Alemi.
Zeynep'i attım yayında.
Atın.
Tabii.
Oh. İyi ettin ha.
Tabii. Dedim devenin neresi düzgün?
Götür dedi kuru.
<laughs> Yok.
<laughs>
Yok. Günün sorusu ona sordum. Bilemedi, attım.
Bilmiyorum. İyi yaptın.
Tabii.
Ne kadar var?
Ha, günün sorusunu sordum. Bilemedi, attım.
Başı, acaba çok
Ha? Çöp çöp çöp.
Ava, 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 ava.
Ha şurada da var. Çöp var ya. <coughs> Bir dakika gidelim. Ver ben bir tane ekmek alayım. Ekmek lazım mı sana? Ekmek lazım mı sana?
Ekmek yok.
Sen niye öyle gülüyorsun ha?
Ha, sazan yeni o.
Ha. Aynı kalite, aynı fark etmez. Uykumu getirme. Sen ne uykunu getirmişim? Fransız ekmeklerine bakacağız. Arkadaşlar şimdi bu Fransız ekmeği. Baget. Ne ondan al.
Ha?
Ne güzel yürüyorsun sen.
Nereye gidiyorsunuz?
<laughs>
Ha, yolun çok var.
Çok puslu kamera. Aa, puslu mu? Dur, dur sileyim.
Ha?
Fatoş. Bir dakika. Bir dakika. Toz olmuş olabilir.
Ha, falan mı?
Şimdi nasıl?
Hı?
Arkadaşlar Carrefour'dayım.
Ne demek? Ne oldu?
Şuraya sıra gidelim.
Görmedim bırakmadım. Görmedim bırakmadım ki sen.
Diyeceğim ama ne oldu? Tozlamış demek.
Hı?
İyi yayınlar. Merhaba, hoş geldiniz Fatoş. Valla yürüyorum, ondan olabilir.
Ha? Ha? Ne yapacağım? Tamam, çok korkuyorum. Seni seviyorum ama.